12. günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz rahatsız olduğum için sabah JR'sine ve öğlen BDW'sine giremedim. Şimdi saat 6.30, 7 BDW'sine gireceğim. Saat akşam 8'de savaşa gireceğim. JR ve Felankor PK'sına da artık halim olursa ona da bakacağım. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, BDW'miz başladı. Tek Priest, o da kuzenim Serhat. Evet arkadaşlar, Serhat'la girdiğimiz BDW'yi kazandık. Bir mavi kutu aldık. Bunu da etkinlik tablomuza işliyoruz. Evet arkadaşlar, yeterli katılım olmadığı için savaşa girmiyoruz. Zaten ben de hastaydım. Pek kendimi iyi hissetmiyorum. JR'ye kadar birazcık dinleneceğiz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, maalesef bugün hiçbir etkinliğe giremedim. Hiçbir şey yapamadım. Normalde savaşa da girecektim. Savaşa pek katılım olmadığı için bir şey yapamadık. Daha sonra sonunda savaşın kazandık. Boss'a girdik. Boss'ta kutu bizde kaldı ama sadece 1920'lik mana pot attı. Bunu off record yaptım. Kaydını alamadım.
Ondan sonra Bifrost'a girdik. Bifrost'un yarısında maalesef bilgisayarın power supply'ında sıkıntı çıktığı için bilgisayar kapandı. Açılmadı bir daha da. Ben de eşimin bilgisayarını aldım. Size de böyle bu şekilde bir video atayım. Bugün de içerik atılmadı olmasın. İçeriğimizi atıyoruz. Bugün bakalım neler kazandık. Bugün sabah 7.40 JR'sine, 9 Felankor PK'sına, 1 BDV'sine, 2 Öğlen Savaşı'na, 5 Felankor PK'sına girilmedi. 7'de BDV'ye girdik. Bir mavi kutu aldık. Bugün girebildiğimiz tek etkinlik. 8'de savaş vardı. Onda da katılım olmadığı için savaşa girmedik. Hatta buraya böyle girilmedi diye not alalım. 9'da da Bifrost vardı. Ancak dediğim gibi yarısında gitti. Sadece bir tane busumuz var. Busu da klan başkanına teslim edeceğim. Çünkü paylar nasıl dağıtıldı bilmiyorum. Ondan bile haberim yok. Çünkü tam Bifrost'un yarısında bilgisayar gitti. Saat 10.40'daki JR'ye giremedik. Ta saat tam zaten bilgisayar 10 gibi, 10'a 10 geçe gibi bozuldu. 23.30'da Felankor PK'sı vardı ancak biz ona da gidemedik. 2'de BDV'ye girmeyeceğiz. Ve günlük mitrillerimiz de bugün yapılmadı. Draki'lere de her zamanki gibi girmedik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım bir sonraki gün bunu telafi edebiliriz. Hepinize iyi seyirler.